Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda zaman ölçmekten bahsedeceğiz. Zaman ölçme ne demek arkadaşlar? Zamanı nasıl ölçebiliyoruz? Neler vardır arkadaşlar zaman ölçme ile ilgili duyduğumuz? Yıllardan, aylardan, haftalardan bahsediyoruz. Hatta bir günün 24'te birine ne diyoruz arkadaşlar? Saat diyoruz. Saatimizin içerisinde nelerden bahsediyoruz? Dakikalardan bahsediyoruz. Dakikaların içerisinde de saniyelerden bahsediyoruz. Bakalım neymiş bu zaman ölçüleri? Şimdi arkadaşlar tabii ki gerçekte bir yıl 365 gün 6 saattir ama hesaplamalarda bir yılı 365 gün olarak alıyoruz arkadaşlar. Bir yıl aynı zamanda kaç aydır arkadaşlar? 12 aydır. Peki bir yıl kaç haftadır? 52 haftadır arkadaşlar. Peki bir ay kaç gündür? 30 gün. Ama diyeceksiniz ki hocam Şubat hiçbir zaman 30 olmuyor. Evet, Şubat ayı 4 yılda bir 29 oluyor. O 365 gün 6 saat dedik ya arkadaşlar. 4 yılda bir o 6 saatler birleşip bir gün yapıyor. Onu da Şubat'a ekleyip Şubat'ı 29 gün yapıyoruz. Diğer zamanlarda, diğer yıllarda Şubat'ımız 28 gün oluyor arkadaşlar. Şubat'ın 29 olduğu yıllara artık yıl diyoruz. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ama problemlerde, matematiksel hesaplarda ay hesaplamaları yaparken arkadaşlar bir ayı 30 gün kabul ediyoruz. Peki bir hafta kaç gün arkadaşlar? 7 gün, bir gün 24 saat, 1 saat 60 dakika, 1 dakika 60 saniye. O zaman şunu söyleyebilir miyim? 1 dakika 60 saniye ise 1 saat 60 dakika ise 60, her bir dakika 60 saniye ise 60 dakika kaç saniye olacak? 60 ile 60'ı çarptığımda arkadaşlar 3600 saniye olacak. Peki bir hafta 7 gün, bir ay 30 gün, bir yıl 12 ay, bunları unutmuyoruz. Sorularımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım sorularda nasıl kullanıyoruz bu bilgileri. Aşağıdaki boşlukları dolduralım demişiz. Bakıyorum şimdi 3 saatin kaç dakika olduğunu bulacağım. 1 saat kaç dakikaydı arkadaşlar? 1 saat 60 dakikaydı. Şimdi tabii bir de bunların kısaltılmışı var. Saati arkadaşlar sağ olarak kısaltıyoruz. Dakikayı DK olarak. Saniyeyi de 1 dakikanın da 60 saniye olduğunu yazayım. 1 dakika 60 saniye. Saniyeyi de SN olarak kısaltıyoruz. Dakikada DK olarak. Şimdi 3 saat kaç dakika? Her bir saat 60 dakika ise 3'ü 60 ile çarptığımda 3 saat kaç dakikaymış arkadaşlar? 180 dakika. Peki 2 gün kaç saat?
Bir gün kaç saatti? 24 saatti. O zaman 2 gün 2 çarpı 24'ten 2 çarpı 24'ten kaç saat olacak arkadaşlar? 48 saat olacak. Bir hafta kaç dakikadır? Oo, burada biraz uzun bir işlem yapacağız. Şimdi bir günün 24 saat olduğunu biliyorum. O zaman bir gün her bir saat 60 dakika olduğu için 24 çarpı 60 dakika olacak. Çarptığımda 1440 dakika. Bir günün 1440 dakika olduğunu gördüm. O zaman arkadaşlar bir günün kaç saniye olduğunu bulmak için bu 1440'ı her bir dakika zaten kaç dakika olduğunu ben saniyeyi de çevirecektim ama dakika olduğunu sormuş. Bir gün 1440 dakika ise bir haftada kaç gün var arkadaşlar? Bir hafta 7 gün. Peki bir hafta 7 günse arkadaşlar her bir gün 1440 dakika ise bir haftanın kaç dakika olduğunu bulmak için 7'yi bir günlük dakikaya ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? 7'yi bir günlük dakikayla çarpmam gerekiyor. Çarpma işlemini alt alta yazarak da yapabilirsiniz şu şekilde. 144'ü 7 ile çarpacağım. 4 kere 7 28, 8'i yazdım, elde var 2. 4 kere 7 28, 2'yi elde var kattım 30, 0 yazdım, elde var 3. 7 kere 1 7, 3 de elde vardı. Ne oldu arkadaşlar? 10. O zaman 144 ile 7'yi çarptım. 1008, yanına da 0 koydum. Çünkü 1440 ile çarpmam gerekiyordu. 10.080 dakikaymış arkadaşlar. Peki 12 dakika kaç saniye? 1 dakika 60 saniyeydi. O zaman 12 dakikanın kaç saniye olduğunu bulmak için 12'yi neyle çarpmam gerekiyor? 60 ile çarpmam gerekiyor. O da ne yapacak arkadaşlar? 720 saniye yapacak. Peki burada ise elime büyük bir saniye verilmiş, kaç dakika olduğunu soruyor. Ben ne biliyorum? Her 60 saniyenin 1 dakika olduğunu biliyorum arkadaşlar. O zaman 2220'nin içerisinde kaç tane 60 var diye bakmam gerekiyor. 2220'yi 60'a bölüyorum. 222'de 63 kere var. 180. Çıkartıyorum. 42. Yukarıdan 0 indirdim. 420'de 67 kere var. 420 oldu. Evet. O zaman 2220 saniye kaç dakikaymış arkadaşlar? 37 dakikaymış. Elimde ne kadar saniye varsa içerisinde kaç tane 60 var diye baktım. Çünkü her 60 saniye 1 dakika yapıyor arkadaşlar. Oradan 37 dakika olduğunu bulmuş oldum.
İkinci örneğimize geldik. Akşam saat 22.10'da yatan Sedef sabah saat 7.30'da uyanmıştır. Sedef'in uyuduğu süreyi bulalım. Şimdi arkadaşlar böyle bir durumda şunu yapabilirsiniz. Hani 7.30'dan 22.10'u çıkarmamız gerekecek. Tabii 7'den 22 çıkmayacak. Onun yerine şöyle düşünebiliriz. Şimdi saatin 24 olması demek 00 olması demek. Öyle değil mi? O zaman bakın Sedef şimdi 22.10'da yattı. Sabah kaçta kalktı? 7.30'da. Buradan 00'dan sonra ne kadarlık bir süresi var? 7 saat 30 dakikalık bir süresi var. Doğru mu? Peki 12'ye kadar kaç dakika uyumuş olacak? Ona bakıyorum. Onu nasıl hesap edeceğim? Şöyle hesap edelim. Saat 00 olması için, 24 olması için 22.10'u çıkarmam gerekiyor. Yani aslında 22.10 50 dakika sonra ne olacak? 23 olacak. 24 olması için bir saat daha geçecek. Aslında direkt hani 1 saat 50 dakika diyebilirsiniz. Ama işlem yapacak olursak 0'dan 10 çıkmadığı için buradan 1 saat alacağım. Burada artık 23 saat kaldı. Burası ne oldu? 60 dakika. 60'tan 10 çıkardım 50. 23'ten 22 çıkardım. Ne oldu arkadaşlar? 1 oldu. 1 saat 50 dakika. Şimdi Sedef'in uyuduğu süreyi bulalım. O zaman bakın saat 12'ye kadar 00'a kadar 24'e kadar 1 saat 50 dakika uyudu. O saatten sonra 7.30'a kadar da 7 saat 30 dakika mı uyudu? O zaman topladığımda ne kadar uyumuş oldu? 8 saat 80 dakika. Ben biliyorum ki arkadaşlar her 60 dakika 1 saat mi yapar? O zaman 80 dakikanın içerisinde kaç tane 60 var arkadaşlar? Bir tane. 80 dakika demek 1 saat 60 dakika. Yani 60 artı 20 diye düşünürsem 80'i. 1 saat 20 dakika olacak arkadaşlar. O zaman 80'i siliyorum. Onu 1 saat 20 dakika olarak yazıyorum. Toplam süreye tekrar bakıyorum. 8 saat 80 dakikayı da 1 saat 20 dakika diye yazdım. Ne oldu? 9 saat 20 dakika. O zaman Sedef'in uyuduğu süre 9 saat 20 dakikaymış arkadaşlar. Bunu bulmuş olduk. Ne yaptık? Tekrar ediyorum. Saat 12'ye kadar 1 saat 50 dakika uyudu. 12'den sonra sabah 7.30'a kadar 7,5 saat uyudu. Yani 7 saat 30 dakika uyudu. 1 saat 50 dakika ile 7 saat 30 dakikayı topladım. Ne yaptı? 8 saat 80 dakika. Daha sonra 80 dakikayı sildim. Çünkü 80 dakikanın yerine her 60 dakika 1 saat olduğu için 1 saat 20 dakika yazdım. O zaman son durumda ne olmuş oldu?
9 saat 20 dakika olmuş oldu. Yani burada ayrı bir hesaplama yapmadım. Sadece yani toplama yapmadım. Yanlış anlaşılmasın. 80 dakikayı 1 saat 20 dakika olarak yazdığım için o şekilde ekledim. Evet arkadaşlar. Hani eldeki bir saate eklemiş gibi düşünün. Çünkü 80'i 20 yaparsam 60 dakika bir saat olarak elde buraya geçti. Eldeki bir saatle toplam 9 saat 20 dakika oldu. Üçüncü örneğimizde ise dijital bir saatimiz var. Yukarıda verilen dijital saatin 7 saat 47 dakika 28 saniye sonra kaçı göstereceğini bulalım. Şimdi 21 saat, saat kısmı, 36 dakika, dakika kısmı, 43'te saniye kısmı. Peki 7 saat 47 dakika 28 saniye sonra kaçı göstereceğini bulmak istiyorum. Topluyorum her şeyi. 43 28 daha ne yaptı? 71 saniye. Topladım burayı ne yaptı? 83 dakika. Burayı topladım. 28 saat. Şimdi arkadaşlar sondan başlıyorum. 71 saniye demek. 71 saniyenin içerisinde bir tane 60 var. Doğru mu? O zaman bunun içerisinden bir tane 60 alırsam geriye ne kalacak? 11 saniye. O bir tane 60 saniye buraya bir dakika olarak mı geldi? Artık burası ne oldu? 84 dakika oldu. Neden? Çünkü 71 saniye demek 71 saniye 60 artı 11 olduğu için bu 11 saniye kaldı. 60 saniye ne olarak yazdım arkadaşlar onu? Bir dakika olarak yazdım. Peki devam ediyorum. 84 dakikanın içerisinde de bir tane 60 var. 60 dakikayı çıkarttığımda geriye ne kalacak? 24 dakika kalacak. O 60 dakika buraya ne olarak geldi arkadaşlar? 1 saat olarak geldi. Artık 29 saat oldu. Evet, aslında 29 saat 24 dakika 11 saniye olacak bu iki süreyi topladığımda. Peki arkadaşlar son bir şey daha. Dijital saatler 23'ten sonra 24 olduğunda ne olacak? 00 olacak. Doğru mu? O zaman 25 olduğunda 1 olacak. 26 olduğunda 2 olacak. 27 olduğunda 3 olacak. 28 olduğunda 4 olacak. 29 olduğunda da ne olacak o zaman? 5 olacak. Yani burada 29'u gösteremeyeceği için bunun yerine neyi gösterecek arkadaşlar? 0, 5 gösterecek. Saat 05 olacak. Yani gösterdiği ifade 05, 24, 11 şeklinde olacak. Dijital saatin gösterdiği ifade. Neden? Çünkü 24 saatte bir sıfırlanıyor arkadaşlar burası. Sayacımız onun için.
Peki başka bir örnek. 19 Mayıs 2021 tarihinde İstanbul'da güneş 05.44'te doğup 20.19'da batacaktır. O tarihte İstanbul'da gündüzün ne kadar sürdüğünü bulalım. Arkadaşlar gündüz süresi hesaplanırken güneşin battığı andan doğduğu anı çıkartıyorum ki o aradaki süre ne olacak? Gündüz süresi olacak. Bakıyorum. Kaçta battı güneş? 20.19'da. Kaçta doğmuştu? 05.44'te doğmuştu. Bunu çıkartacağım. Peki 19'dan 44 çıkar mı arkadaşlar? Çıkmaz. O zaman ne yapıyorum? Gidiyorum buraya 1 saat alıyorum. 1 saat aldığım için burada 19 kalıyor. Şimdi bakın normal çıkarma işlemlerimde komşuya gidip 10'luk alıyordum. 10'a ekliyordum. Burada da komşuya gittim 1 saat aldım. Ama o 1 saati buraya kaç dakika olarak ekleyeceğim? 1 saat kaç dakikaydı arkadaşlar? 60 dakikaydı. 60 dakikayı eklediğimde ne olacak burası? 19'a 60 eklediğimde 79 dakika. Şimdi 79'dan 44'ü çıkartabilirim. 35 kaldı. 19'dan da 5'i çıkarttığımda 14. O zaman gündüz süresi 14 saat 35 dakikaymış arkadaşlar. İstanbul'da 19 Mayıs 2021 tarihinde gündüz süresi 14 saat 35 dakika imiş. Şimdi ise arkadaşlar hani insanların doğum tarihleriyle yaşlarıyla ilgili sorular karşımıza gelebilir. Bakıyorum Belma'nın 21 Ocak 2012 tarihinde doğan Belma'nın 27 Nisan 2021 tarihindeki yaşını bulalım. Şimdi arkadaşlar önce yılı yazıyorum. Yılım 2021 şu anda. Ayım Nisan kaçıncı ay? 4. ay. 4. ay. Evet. Ocak kaçıncı ay? 1. ay. Onu da birazdan yazacağım. Günlerden 27. Bakın nasıl yazdım. Yıl, ay, gün olarak yazdım. Peki doğduğu yıl 2012. Doğduğu ay Ocak. Doğduğu gün 21. Şimdi bugünkü tarihten doğduğu tarihi çıkartıyorum. 27'den 1 çıkarttım. 27'den 21 çıkarttım. Ne oldu arkadaşlar? 6. 4'ten 1 çıkarttım. Ne oldu? 3. 2021'den 2012'yi çıkarttım. Ne oldu? 9. O zaman Belma 27 Nisan 2021 tarihinde 9 yıl 3 ay 6 günlükmüş. Bunu bulmuş olduk.
Peki burada her şey bir, yani çıkardığım sayı çıkarılandan daha küçük olduğu için direkt çıkardım. Orada ne yapacağız bakalım. 25 Kasım 1982 tarihinde doğan Fatma öğretmenin 8 Eylül 2021 tarihinde kaç yaşında olacağını bulalım. Şimdi ne yapıyorduk? Önce yıl, sonra ay, en sonda güne bakıyordum. Şimdi bugünkü tarihi önce yazıyorum. Yani istenilen tarihi 8 Eylül'deki tarihe bakacağız. Ayımız Eylül. Eylül kaçıncı ay? 9. ay. Günlerden de ayın 8'iymiş. Peki doğum tarihi neydi? Kasım kaçıncı ayımız arkadaşlar? 11. 1982 yılında doğmuş. Yani doğdum diyebilirim. Aylardan Kasım 11. Günde 25. Şimdi bunu çıkarmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada 8'den günde 25'i çıkartamıyorum. Ne yapıyorum o zaman? Bir önceki aya gideceğim. Bir önceki aydan ne demiştik? Hesaplamalarda gerçek günlere bakmıyorum. Çünkü gerçekte hani bazı aylar 30, bazı aylar 31 çekiyordu. 30 alıyorum demiştim. Evet, bir tane ay aldım. Burada artık 8 ay kaldı. O bir tane ayın 30 gününü buraya eklediğimde buranın günü 38 daha ne yaptı? 38. 38'den 25 çıkarttım arkadaşlar. 13 kaldı. Peki 8'den 11 çıkar mı? Çıkmaz. Ne yaptım? Gittim bir tane yıl aldım buradan. Burada artık 2020 kaldı. Oradan bir yıl aldım. Bir yıl kaç aydır arkadaşlar? 12. 12 ekledim. Burası ne oldu? 20. Peki 20'den 11 çıkarttığımda ne olacak? 9. 2020'den 1982'yi çıkardığımda da arkadaşlar çıkarma işlemini yaparsam ne çıkacak? 38 çıkacak. O zaman 8 Eylül 2021 tarihinde 8 yıl 9 ay 13 günlük olacakmışım. Evet. Yaz tatili için 14 Haziran'da memleketi Sarıdayı köyüne giden Esra 2 ay 12 gün sonra geri dönmüştür. Esra'nın dönüş tarihini bulalım. Şimdi arkadaşlar ay olarak bakalım. Bir de gün olarak bakalım. Aylardan Haziran. Haziran kaçıncı ayımızda arkadaşlar? 6. ayımızda. Haziran 6. ay, günlerden 14. Bu sefer 2 ay, 2 ay 12 gün sonrasını bulmak istiyorum. O zaman ekliyorum. Eklediğimde 6 aya 2 ay ekledim. Ne oldu? 0,8. 14'e 12 ekledim. Ne oldu? 26. 8. ay hangi ay arkadaşlar? Ağustos. O zaman Esra'nın dönüş tarihi neymiş arkadaşlar? 26 Ağustos imiş. İmiş yazacaktım, yazayım bari. Evet.
Peki geldik buraya. Bozuk bir duvar saati her 8 saatte 15 saniye geri kalmaktadır. Bu saatin 4 günün sonunda kaç dakika geri kalacağını hesaplayalım. Şimdi arkadaşlar 8 saatte ne kadar geri kalıyormuş? 15 saniye. Peki bir gün kaç saatti? Bir gün 24 saatti. O zaman bakıyorum 24 saatte ne kadar geri kalır? 24'ün içinde 8 kaç kere var? 3 kere var. O zaman 3 kere 15'ten 24 saatte kaç saniye geri kalacak? 45 saniye. Yani şunu söylüyorum. Bir günde 45 saniye geri kalacağını buldum. Çünkü 24 saatte 45 saniye ise 24 saat bir gün yaptığı için bir günde 45 saniye. Peki kaç günün sonunda ne kadar geri kaldığını bulacağım? 4 günün sonunda. 4 günde ne kadar olacak? 4 ile çarpıyorum o zaman. Bir günde 45 ise 4 günde 4 çarpı 45'ten ne olacak? 180 saniye. 180 saniye geri kalacak. Doğru mu? Peki bana neyi sormuş? Kaç dakika geri kalacağını. Şimdi 180 saniyenin kaç dakika olduğunu bulmak için ne yapmam gerekiyor? 180'i 60'a bölmem gerekiyor. Çünkü her 60 saniyenin 1 dakika olduğunu biliyorum. 180'i 60'a böldüğümde 3 kere var. 180 çıkardım. 3 dakika. O zaman ne kadar geri kalacak arkadaşlar? 180 saniye, yani 3 dakika geri kalacak. 4 günün sonunda 3 dakika geri kalacağını bulmuş olduk. Peki bir okulda Ahmet öğretmen 3 yıl. Ahmet öğretmen yazıyorum. 3 yıl. Ayşe öğretmen 172 hafta. 172 hafta. Ömer öğretmen ise 1152 gündür çalışmaktaymış. En uzun süre ve en kısa süre kimlerin çalıştığını bulalım. O zaman bunların hepsini aynı cins yapalım arkadaşlar. En küçük zaman birimi burada yıl, hafta, gün var. Hangisi gün? Peki bir haftanın 7 gün olduğunu biliyorum. Bir hafta 7 gün. Bir yıl kaç gündü arkadaşlar? 365 gündü. Peki 3 yılın kaç gün olduğunu bulmak için 3'ü 365 ile çarpıyorum arkadaşlar. 365 ile 3'ü çarpacağım. 3 kere 5 15, elde var 1. 3 kere 6 18, 1 de elde var 19, yine elde var 1. 3 kere 3 9, 1 de elde vardı. Ne oldu?
10. Ne yaptı o zaman? 1095 gün yaptı 3 yıl arkadaşlar. Peki 172 haftanın kaç gün olduğunu bulacağım. 172 ile 7'yi çarpacağım. 172 ile 7'yi çarpıyorum. 2 kere 7 14, elde var 1. 7 kere 7 49, 1 de elde var 50. 0 yazdım, elde var 5. 7 kere 1 7. 5 de elde vardı arkadaşlar. Ne oldu? 12. 1204 gün. Burası ise 1152 gün. O yazıyor zaten. Peki. Şimdi 1095 gün var. 1204 gün var. 1152 gün var. Bu okulda en uzun süre çalışan öğretmen. En uzun süre kim çalışmış o zaman? 1204 günle Ayşe öğretmen çalışmış. Peki en kısa süre çalışan, bu üçünün içerisinde en kısa süre çalışan 1095, 1204, 1152 var. 1095 olduğunu görüyorum. Ahmet öğretmen. Farklı süreler verildiğinde sıralama yapmak için arkadaşlar aynı zaman birimine çeviriyorum. Günse gün, hafta ise hafta, yılsa yıl şeklinde. Ve arkadaşlar sizler için tüm dersler soru bankası 5. sınıf kitabımızdan seçmiş olduğumuz soruya geldi sıra. Şimdi bir ilkokulda dersler 8.40'da başlamaktadır. Dersler 40 dakika, ikinci dersin sonundaki beslenme teneffüsü 20 dakika, diğer derslerin teneffüsleri 15'er dakikadır. Buna göre dördüncü ders bitiminde saat kaçı gösterir? Şimdi birinci dersin başlangıç ve bitiş noktaları olacak arkadaşlar. Şu nasıl yazalım? Birinci ders. Sonra birinci teneffüs. Sonra ikinci ders var. İkinci teneffüs var. Üçüncü ders var. Üçüncü teneffüs var. Peki. Dördüncü dersin bitimi. Dördüncü ders. Şimdi 8.40'da okul başladığına göre 8.40'dan sonra birinci ders kaç dakikaydı arkadaşlar? 40 dakikaydı. Dersler 40 dakika. Dersler 40 dakika. Dersler 40 dakika. Dersler 40 dakika. Birinci teneffüs 15 dakika. Sadece ikinci teneffüs 20 dakika. Üçüncü teneffüs de 15 dakika. O zaman toplarsam dördüncü dersin bitimine kadar geçen süreyi bulalım. Şöyle yapalım. 40, 40, 40, 40. Ne yaptı? 160, 15, 15, 30 daha 190, 20 de burada. 210 dakika. Toplama işlemini istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hop, şöyle de yapabiliriz. 5, 5 daha 10 oldu. 0 yazdım. Elde var 1. Sonra 1, 4 daha 5.
1 daha 6, 4 daha 10, 12, 16, 17, 4 daha 21. Bakın yine 210 dakikayı bulduk. Peki 210 dakika kaç saat kaç dakikadır? Nasıl bulurum? 210'u 60'a bölüyorum. Çünkü 1 saatin 60 dakika olduğunu biliyorum arkadaşlar. 210'u 60'a böldüm. 3 kere var 180. Geriye ne kaldı? 30. Yani 3 saat 30 dakika. Şimdi okulun başlama saati 8.40 mıydı? Bunun üzerine 3 saat 30 dakikayı ekleyeceğim. Peki 3 saat 30 dakikayı eklediğimde burası 70 oldu. Burası 11 oldu. 70 dakikanın arkadaşlar içerisinde 60 var mı? Var. 60 kaç tane var? Bir tane var. 70'i 60'a böldüğümde o bir taneyi buraya ekliyorum. 12, 70'ten 60'ı çıkarttım. Geriye ne kaldı? 10. O zaman 4. ders bitimi saat kaçtaymış? 12.10'daymış. Bu şekilde geçen süreyi hesaplayarak o süreyi başlangıç saatine ekleyerek bulabiliriz. Ya da arkadaşlar şöyle yapacağız. Birinci ders, ikinci ders, üçüncü ders, dördüncü ders. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi birinci ders 8.40'da başladı. 40 dakika ekledim 8.40'a. 9'a kadar 20 dakika var. 20 dakikada sonra 9.20'de bitti. Sonra 15 dakika teneffüsümüz var. Eklediğimde ikinci ders 9.35'te başladı. 40 dakika ekledim. 25 buradaysa 15 dakika kaldı. Hani 60 10 olması için 25 dakika var. 10.15'te bitti. Sonra ikinci dersin teneffüsü ama 20 dakikaydı. 20 dakika sonra yine 10.35'te ders başladı. Kaçta bitecek arkadaşlar? 11.15'te bitecek o zaman. 15 dakika mola verdik. 11.15'te teneffüs başladı. 15 dakika sonra 11.30'da ders başladı. 40 dakika sonra 11.30'dan ne olacak? 12.10 şeklinde, bu şekilde yazarak da yine 12.10'u bulabilirsiniz.